Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisine Gambler yani kumarbazlık göreviyle devam ediyoruz. Anlattığım taktiklerle kumar bilmenize gerek olmadan biraz deneyerek görevi başarıyla yapacaksınız. Cebinizde bir 200-300 dolar olması yeterli olacaktır. Paranız yoksa hemen hazine videolarından birine gidip bir hazine avı yapıp öyle kumara düşün. İlk görevde pokerde 5 kere kazanmamız isteniyor. Poker bilenler zaten bu görevi çok rahatlıkla yapar. Bilmeyenler için anlatıyorum. İlk önce bir poker masası bulup oturuyoruz. Ben Flatnik istasyonun oradaki masaya gittim. Bunun dışında Blackwater'da, Valentine'de ve Saint Denis'te de poker oynanıyor. Masaya oturduktan sonra sıra size gelince sağ alttan teklifinizi en üst seviyeye çıkarıp rest çekiyorsunuz.
I'm gonna go all in.
Well, you're...
Bu hareket masadaki insanlardan bir kısmının oyundan çekilmesine sebep olacak ve sizin eli kazanma olasılığınız artacak.
I got lucky.
Bu hareketten sonra başka hamle yapmanıza gerek kalmıyor. Ortaya açılan kartlar işinize yararsa kazanacaksınız, yaramazsa kaybedeceksiniz.
Sorry about this.
Bunu 15 dakika gibi bir süre tekrar ederseniz 5 el rahatlıkla kazanıyorsunuz ve birinci göreviyle başarıyla geçmiş oluyorsunuz.
Come on. Thank you. Hell, I ain't doing this anymore.
So long then.
İkinci görevde bizden istenen ise Blackjack'te Double Down yani bahsi ikiye katlayarak 5 kere kazanmak. Yine Blackjack bilenler bu görevde gidip normal bir şekilde oynayarak yapabilirler. Bilmeyenler için ise taktiğimiz şu şekilde. İlk önce gidip bir Blackjack masasına oturuyoruz. Blackjack Rhodes'da, Van Horn'da ve Blackwater'da oynanıyor.
Place your bets now.
Ben Rhodes barındaki masaya gittim. Blackjack'te olay 21 sayısını tutturmak. Kartlar dağıtılınca en düşük bahisi veriyoruz. İsterseniz bahisi arttırabilirsiniz.
Closing bets.
Pokerde en yüksek bahisi verme sebebimiz göz boyayıp masadan insan azaltmaktı. Burada öyle bir derdimiz yok. Elimizdeki kartların toplamı 15'ten düşükse Double Down tuşuna basıyoruz.
Double. All right.
17.
Here we go.
12 there. 13. And bust.
Uh-huh. That's how we play.
You
Ben bu taktiği 18 dakika uygulayarak bu görevi de bitirmiş oldum. Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma macerasında Gambler yani kumarbazlık 3, 4, 5. görevleri yapacağız. 3. görevde bizden istenen 5 parmak oyunu oynayarak 3 kişiyi yenmemiz. Bu oyun Van Horn, Valentine ve Strawberry'de oynanıyor. Bir kişiyi yenince mekan değiştirin, gidip diğer kasabada oynayın çünkü gelen ikinci kişiyi yenmek zor oluyor. İlk rakipte 2 tuş kombinasyonu yaparken ikinci rakipte tuş kombinasyonu 3'e çıkıyor. Karşınıza oturan her yeni rakipte kombinasyonlar zorlaşıyor. O yüzden birini yenince mekan değiştirmek en mantıklısı. Bu oyunda da yapmamız gereken parmakların arasında çıkan tuşlara hızlıca basarak 5 parmak arasında bıçağımızı elimize saplamadan en fazla turu yapmamız. İlk rakipte tuş kombinasyonu 2 tuşla sınırlı oluyor.
Rakip oyuna başlayınca sağ altta görünen zoom tuşuna basarsanız el size geldiğinde yapmanız gereken tuş kombinasyonunu görüyorsunuz. O iki tuşa sırasıyla basarak rakipten daha fazla tur yapıyoruz ve ilk rakibi kolaylıkla yeniyoruz. İkinci gelen rakipte tuş kombinasyonu 3 tuşa çıkıyor ve biraz zorlaşıyor. İsteyen bu şekilde deneyerek de ilerleyebilir ama zor geliyorsa bu masadan kalkıyoruz ve diğer adrese gidiyoruz. Bu rakibimi yendikten sonra kasaba değiştirmeden ikinci rakiple de kapıştım. Tuş kombinasyonu biraz daha zor olsa da yapılamayacak gibi de değildi.
I'm taking what's left of my fingers and getting out of here.
Okay.
Dördüncü görevde bizden istenen her poker oynanan konumda yani Flatneck istasyonu, Saint Denis ve Valentine kasabasında rakiplerden birinin tüm fişlerini kaybederek masadan kalkmasını sağlamak.
Why not?
Yine poker bilenler bunu rahatlıkla yapar. Bilmeyenler için taktiğimiz şu şekilde.
This is real.
Oyuna ilk 1 dolar gibi bir miktarla girin. Sonra işler iyi gidiyor gibi ise bahisinizi biraz daha arttırın. Daha önce yaptığımız gibi sürekli rest çekerek başlarsanız da olur ama biraz daha uzun sürer. Rakipleri korkutmadan herkesi masada tutarak yavaş yavaş bahis arttırmak daha mantıklı. Bu şekilde belirtilen 3 konumda masadan birini eleyince bu görev de bitmiş oluyor ve 5. göreve geçiyoruz.
I'm too low to keep playing.
Good luck.
Bu görevde de bizden 2 veya daha az rakibe karşı taş çekmeden domino kazanmamız isteniyor. Bu görevi de Saint Denis'te yapacağız. Haritada domino işareti olan konuma geliyoruz ve masada 1-2 kişi oturuyorsa oturuyoruz masaya. 2 kişiden fazla insan varsa hiç oturmayın. Gidin bir berbere saç falan kestirin, bir duş alın, sonra yeniden gelin. Bu oyunda puan değil sadece domino yapmanız isteniyor. Domino yapmak da elimizdeki tüm taşları bitirmek demek. Domino kolay bir oyun. Ben de bayağıdır oynamadığımdan unutmuşum. Hemen bir iki el oynayıp hatırladım. Bilmeyenlere anlatayım. Oyunda en yüksek taşı koyarak başlayın. Taşların açıkta kalan uçlarını elinizdeki aynı sayıyı koyarak elimizdeki tüm taşları bitirmemiz gerekiyor. Bir iki pratikle çok kolay anlarsınız. Bu görevi de çok zorlamadan bitiriyoruz ve biraz rahatlamak için bara gidip 2-3 bira çakıp galibiyetimizi kutluyoruz.
That's the lock. Domino. There we go.
Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisinde Gambler yani kumarbazlık 6, 7, 8. görevleri yapacağız. 6. görevde bizden istenen tüm Blackjack lokasyonlarında kurpiyere karşı bir el kazanmamız. Blackjack, Rhodes ve Van Horn'da oynanıyor. Hemen gidip oturuyoruz masaya, bahisimizi veriyoruz. Bizim için önemli olan kurpiyerin kartları, diğerlerinkiyle ilgilenmiyoruz.
Okay, I'll have your bets, folks.
21 sayısını geçmeden 21'e yaklaşınca daha fazla kart istemiyoruz. Bunu 2-3 el tekrarlayarak çok rahat bir şekilde görevi bitiriyoruz ve 7.
Bets are closed. Let's begin.
göreve geçiyoruz.
17. All right, 19.
Oh. No. No card.
That's 16. And bust.
Come on.
Nice.
Yes, indeedy.
Bu görevde bizden istenen ise her konumda 5 parmak oyununda rakibi yenmemiz. 5 parmak oyunu Strawberry, Valentine ve Van Horn'da oynanıyor. Bu üç lokasyonda karşımıza çıkan ilk rakibi yenip görevi bitireceğiz. Çok kolay bir görev. Rakibimiz oynarken zoom yapıp izliyoruz. Böylece tuş kombinasyonunu görebiliyoruz. El bize dönünce aynı kombinasyonu yapmamız istenecek. El bize dönünce hızlıca bıçağımızı parmaklarımızın arasında dans ettirip bu görevi de başarıyla bitiriyoruz.
Can't miss, can I?
I'm taking what's left of my fingers and getting out of here.
I'll be seeing you.
Geldik 8. göreve. Tam bir sabır testi. Bizden istenen Blackjack'te 3 kart isteyerek eli kazanmamız. Elimizde total kart sayısı 5 olacak ama kartların sayılarının toplamı 21'i geçmeyecek. Çok şansla alakalı bir durum. Ben 1,5 saat boyunca sadece kart isteme tuşuna basarak görevi yaptım ama yorumlara 5-6 saat uğraştım diyenler de olmuş. Herhalde Gambler serisinin en vakit alan görevi. Neyse, oturuyoruz masaya ve başlıyoruz kart istemeye. Blackjack'te as 11'de sayılıyor ama elimizdeki sayıların toplamı 21'i geçerse 1 olarak da sayılıyor. Yani bol bol as gelmesi için dua etmeye de başlayın. Ben kazandığım 3 eli de buraya bırakıyorum. İyi seyirler, bol şanslar dostlar.
13.
Give me a card.
17.
Give me another.
Hey there, 21. 13.
Card.
13.
Yep, card.
15.
Card, please.
One off. 20.
Huh.
18.
Come on! Card.
17.
Hit again.
18, all right.
Card, please.
18.
Bust.
Huh?
Oh, yes, indeed. The cows have come home.
Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisinde Gambler yani Kumarbaz 9 ve 10. görevleri yapacağız. 9. görevde bizden istenen Domino'da yenilmeden ard arda 3 oyun kazanmamız. Bu görevi Emerald istasyonundaki domino masasında yapmak daha kolay olduğu için atımızı Emerald istasyonuna sürüyoruz. Eğer masada 2-3 kişi oturuyorsa hiç oturmayın. Direkt oyunu burada bir save alın ve yeniden load game yapın. İstasyona yakın bir yerlerde oyun başlayacak. Alın elinize bir dürbün ve uzaktan domino masasına bakın. Masada bir kişi varsa koşun oturun masaya. Yine kalabalıksa tekrar load game yapın. Masada bir kişi oturana kadar bunu yapın. Bir kişiyle oyunu yenmek çok daha kolay ve kısa sürüyor. Bu görevde ard arda 3 oyunu masaya oturup kalkmadan yapmak gibi bir zorunluluk yok. Bir el yendik ve ikinci el bakıyoruz yenilecek gibiyiz. Hiç riske atmadan masadan kalkıp yeniden oturuyoruz. O yendiğimiz ilk el böylece sayılıyor. Emerald istasyonundaki dominoda amaç 60 puana ulaşmak.
El bittiğinde herkesin elinde kalan rakamların toplamı yenen kişiye puan olarak yazılıyor. 60 puana ilk ulaşan oyunu yenmiş sayılıyor. Bunu tam 3 kere yenilmeden yapmanız lazım. 3 oyunda bu şekilde yeniyoruz ve 9. görev bitiyor. 10. göreve gidiyoruz.
And that's Domino. Nice.
Bu görevde bizden istenen ise pokerde ard arda 3 el kazanmamız. Bu çok daha kolay bir görev. Atımızı atlayıp gidiyoruz Flatneck istasyonuna ve oturuyoruz masaya. Full rest çekerek 3 eli rahatlıkla kazanabiliyoruz.
Gods really don't like you, do they?
Arada yenilseniz de full rest çekerek bu görevi yapmak benim 10 dakikamı almadı. Hatta ilk denemede 3 elde rest çekerek kazandım. Bu görevde bitince kumarbazlık serisini bitirmiş oluyoruz. Kumarbazlık serisinin tüm görevlerini tek video halinde yorumlara sabitliyorum. Şeytanınız bol olsun.
All in.
<laughs> You've been drinking, huh?
Call. I'm gonna skip it.
Let's see. Here you go.
Damn it, it was mine!
You in a good spot there.
Yes!
You gotta be kidding me!
Whew, I was right to back myself. Yep.